Alo.
Alo.
Hala Mete Bey arıyor.
Hoparlörü al.
Buyurun Mete Bey.
İncila, başım dertte, ne olur yardım et. Naz kendini odaya kapattı. Ne yapacak bilmiyorum. Kendine bir şey yapar diye korkuyorum. Bir türlü çıkmıyor. Lütfen yardımcı ol.
Tamam, siz neredesiniz? Ben geleyim hemen. Naz nerede? Naz! Naz ben geldim Naz!
Gerçekten inandın mı yoksa işine mi geldi?
Yalan mı söyledin? Saçmalık.
Nereye gidiyorsun ya?
Bırak! Bırak!
Ha, nereye gidiyorsun? Ne demek öyle Kadir'le gideceğim demek herkesin içinde?
Ne demekse o demek. Anladın mı? Ne demekse o demek. Bırak şimdi kapıyı pencereyi indirin. Bırak!
Gel lan kapıyı pencereyi. Biz karıyı yağmurdan koruyoruz, doluya koşuyor. Bana bak, bu işin sonunda ya o ya da ben katil oluruz ha. Onu sana söyleyeyim. Yok öyle kronun biriyle yürüyüp gitmek.
Senin yüzünden! Senin, anladın mı? Senin! Sen yaptın, sen!
Tamam.
Senin yüzünden.
Ben çözeceğim. Her şeyi çözeceğim.
Hayır. Çözme! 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 Bu işe karışmayacaksın Mete. Bu işe asla karışmayacaksın.
Evlenince bitecek mi zannediyorsun? Ha? Kurtuluyor mu zannediyorsun? Bak bana. Ben kurtuldum mu? Yok öyle bir şey. Bize bunu yapmayacaksın.
Biz diye bir şey yok. Biz diye bir şey yok Mete, yok. Mete ve Mercan bir masaldı, bitti. Anladın mı? Bitti, bu kadardı. Sen bunu görüyor musun? Sen bunu görüyor musun Mete? Bu seni bağlamıyor olabilir ama beni bağlıyor. Beni bağlıyor.
Çıkar şunu.
Bırak şunu. Bırak!
Çıkarıp atacaksın bunu.
Bırak elimi!
Çıkar şunu!
Bırak, çıkarmayacağım. Bırak, sen çıkarabildin mi?
Ben köpek gibi pişmanım.
Sen daha beter olacaksın.
Seninle yaşadıklarımdan daha fazla pişman olmam ben. Hiçbir şeyde. Anladın mı?
Ya sen bu herifi görmüyor musun?
En azından senin gibi değil. Senin gibi değil. Bir duruşu var.
Durursun onun.
Bana sahip çıkmaya çalışıyor.
Ulan, ulan bugün daha bunları yapan yarın öbür gün evlendiğinde sana ne yapar? Ne yapar lan? Yakarım her şeyi. Anladın mı? İzin vermeyeceğim. Yürüyüp gidemezsin o kroyla.
Karışma ya. Karışma ya. Bana karışma. Bana karışmayın. Kim veriyor bu hakkı size? Benim adıma karar verme hakkını size kim veriyor? Sen madem kaçmama izin vermedin. Kendi ellerinle hazırladın benim sonumu.
Niye kaçmana izin vermedim?
Kendi ellerinle hazırladın.
Niye kaçmana izin vermedim? Ozan'ın niyetini bildiğim için seni korumak için yaptım.
Ya madem öyle, madem öyle. O bana sahip çıkmaya çalıştı, bana yardım etmeye çalıştı. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Allah'ın cezası. Naz'ı da beni de idare etmek istedin sen. Benden Mete'sin olmamı istedin.
Salak salak konuşma lan. O zaman niye burada yanıma geldin? He? Niye bana teslim oldun? Niye kendine aşık ettin beni? Aklımdan çıkaramıyorum lan seni. Aklımdan çıkaramıyorum, seviyorum lan seni.
Yıllardır hayalini kurduğum sen. Aşkından eriyip bittiğim sen. Tam bir hayal kırıklığı oldun bana. Sen benim o masum sevgimi hak etmiyorsun Mete.
Kim hak ediyor lan?
Hak etmiyorsun sen.
O kro mu hak ediyor senin masum sevgini?
Sen hak etmiyorsun. Sen bencilsin.
He? O kro mu hak ediyor senin sevgini?
Bencil bir herifin tekisin sen.
Ulan var ya hepinizi yakarım lan. Seni de bu odalardan çıkartmam. Seni kapatırım buraya. Kimseler göremez seni. Saklarım lan seni.
Yaksan ne olur lan? Yaksan ne olur?
Ölüyorum lan aşkından.
Ölme!
Ölüyorum lan, seviyorum seni.
Ölme!
Seviyorum lan seni.
Bırak! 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 Bırak beni, sevme. Sen bencilsin işte. Sen bu kadar bencil bir herifsin. Gerçek sevginin gerektiğine vazgeçmek olduğunu bilmeyecek kadar sevgiden uzaksın sen. Yazık sana. Yazık sana!
Sen ne düşünürsen düşün. Ne hesaplarsan yap, hiçbiri olmayacak. Hiçbir şey hayal ettiğin gibi olmayacak. Sonunda ya o ya da ben katil olacağız. Duydun mu?